Merhaba. Şu anda kaç yaşında olursanız olun, bu zamana kadar doğru ya da yanlış inançlarınızla birlikte yaşadınız. Mutlu oldunuz, üzüldünüz, sevindiniz, öfkelendiniz ve daha birçok duygu yaşadınız. Peki bu yaşadığınız duyguların doğru ya da yanlış hangi inançlarınızdan kaynaklandığının ne kadar farkındasınız? Size engel olan inançlarınız var mı? Peki bu inançların hangileri olduğunu biliyor musunuz? En önemlisi de yanlış inançlarınızın sizin en büyük düşmanınız olduğunun farkında mısınız? İşte bu videoda doğru ve yanlış inançların neler olduğunu, yaşamınıza nasıl yön verdiğini ve yanlış inançlardan nasıl kurtulabileceğinizi adım adım ele alacağız. Videonun sonunda doğru inançlarla yaşamınızı nasıl yeniden inşa edebileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle aramıza yeni katıldıysanız yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelelim konumuza. İnanç. Bireyin bir durumu kendisi veya çevresini algılayış biçiminden kaynaklanan zihinsel kabullerdir. Bu inançlar doğru ya da yanlış bizim gerçeklik algımızı şekillendirir ve yaşamımızdaki kararlarımızı yönlendirir. Peki doğru inanç nedir? Yanlış inanç nedir? Öncelikle doğru inançlara bakalım. Evrensel olarak kabul edilmiş doğru inançlar, kültür, din veya coğrafyadan bağımsız olarak insanlık tarafından genel bir uzlaşıya varılmış değerleri ve doğruları ifade eder. Bu inançlar insan yaşamını iyileştirme ve toplumsal uyumu sağlama konusunda ortak bir zemin oluşturur. Mesela tüm insanlar eşit haklara sahiptir inancı. Her bireyin yaşama hakkı, özgürlük hakkı ve eğitim hakkı vardır. Bu inanç Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde de yer alır ve insan onurunun korunması için temel bir prensiptir. Bir diğer doğru inanç. Sevgi ve empati insan ilişkilerinde bağları güçlendirir. Bir arkadaşının zor zamanlarında ona destek olan bir kişi ilişkisini derinleştirir ve karşılıklı güven oluşturur. Sevgi ve empati barışçıl toplumlar yaratmak için de esastır. Adalet huzurlu bir toplumun temelidir inancı. Adaletli bir yönetici çalışanlarına eşit fırsatlar sunar ve ayrımcılığa izin vermez. Adalet toplumsal düzeni ve bireyler arasındaki güveni sağlar. Ve doğru inançlarla ilgili son örnek. Eğitim bireyi ve toplumu ileri taşır. Eğitimin yaygın olduğu toplumlar bilimsel ve kültürel olarak daha hızlı ilerleme kaydeder. Eğitim bireyin kendini geliştirmesini ve toplumun kalkınmasını sağlar. Bu tür evrensel inançlar insanın bireysel ve toplumsal yaşamını anlamlı kılar ve daha iyi bir dünya inşa etmek için yol gösterici olur. Bu inançlar çoğunlukla hem ahlaki hem de pratik düzeyde kabul görmüştür. Gelelim yanlış inançlara.
Yanlış inançlar genellikle mantıksal temelden yoksun olan, bilimsel olarak doğrulanmamış ya da bireyin yaşamını ve ilişkilerini olumsuz etkileyen düşünceler olarak tanımlanabilir. Bu tür inançlar çoğunlukla bilgi eksikliği, yanlış anlamalar, e, toplumsal etkiler veya kişinin yaşadığı deneyimlerden kaynaklanabilir. Yanlış inançlarla ilgili de birkaç örnek vermem gerekirse, bol örnek var ama birkaç tane vereyim. Genelleme yapmak. Bütün erkekler şöyledir ya da bütün kadınlar böyledir gibi. Hem bireyi hem de çevresini sınırlar ve yanlış algılar oluşturur. Bu tür inançlar çoğunlukla ön yargılara ve yanlış anlaşılmalara yol açar. Başka bir örnek, kendini yeterince değerli görmemek. Ben yeterince iyi değilim, başaramam, yapamam, herkes benden üstün gibi inançlar kişinin kendine olan güvenini zayıflatır ve potansiyelini ortaya çıkarmasını engeller. Kendi yeteneklerine ve değerine olan inanç eksikliği başarıyı ve mutluluğu olumsuz yönde etkiler. Başka bir yanlış inanç, mutluluk ve başarı dış etkenlere bağlıdır inanç. Mutlu olabilmek için X'e sahip olmalıyım ya da ancak terfi alırsam başarılı olurum gibi. İnançlar kişinin içsel doyumunu göz ardı etmesine neden olur. Gerçek mutluluğun veya başarının tamamen dış etkenlere bağlı olduğuna inanmak çok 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 büyük yanlış inançtır. Son bir örnek, insanların değişmeyeceğine inanmak. O kişi her zaman böyle olacak ya da insanlar asla değişmez ya da ben böyleyim değişemem düşüncesi ilişkilerde esnekliği ve hoşgörüyü zorlaştırır. Bu inanç hem bireysel gelişiminize hem de başkalarıyla olan ilişkilerinize sürekli zarar verir. Yanlış inançlar bireyin potansiyelini sınırlandırır ve hem bireysel hem de toplumsal yaşamda dengesizliklere yol açar. Yanlış inançları fark etmek ve sorgulamak hem içsel huzura ulaşmak hem de hak ettiğiniz hayatı yaşamak için gereklidir. Unutmayalım ki değişim ve gelişim yanlış olanı fark edip doğruyla değiştirmekle başlar. Siz de hayatınızda yanlış olduğunu düşündüğünüz bir inancınızı fark ettiniz mi? Fark ettiyseniz yorumlarda benimle paylaşın lütfen. Peki, siz ne durumdasınız? Şu anda ne durumdasınız? Şimdi ona bakalım. Birazdan soracağım sorularla kendi inançlarınızın doğru mu yanlış mı olduğunu kontrol edebilirsiniz. bir. Hayatta başarılı olmak için sürekli mücadele etmek zorunda mısın? Evet. Hayır. iki. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü senin için çok mu önemli?
Evet. Hayır. Üç. Hayallerine ulaşmak için her şeyin mükemmel olması gerekir mi? Evet. Hayır. Dört. Kendini geliştirmek için yeterince güçlü veya yetenekli olmadığına mı inanıyorsun? Evet. Hayır. Beş. Başkalarından yardım istemek senin için zayıflık göstergesi midir? Evet. Hayır. Altı. Duygularımı göstermek beni savunmasız yapar ve bundan kaçınmalıyım diye mi düşünüyorsun? Son evet, hayır. Şimdi evetler çoğunluktaysa yanlış inançlarının da çoğunlukta olduğunu bilmeni isterim. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Bunları fark etmek değişim için önemli bir adımdır. Yanlış inançlarını doğru inançlarla değiştirebilirsin. Bu konuya geleceğiz birazdan. Hayırlar çoğunluktaysa doğru ve olumlu inançlar oluşturmuşsun demektir. Bunun bilincinde olarak yaşam boyu her konuda inançlarının doğru inançlar olmasına dikkat et. Arada bir inançlarını kontrol et. Bilinçli ritmik yaşam eğitimi almış olanlar çok iyi bilir ki inanç her insanın sahip olduğu bir yetidir. Bu yetiyi nasıl kullanacağımızı bildiğimizde yanlış inançlardan uzak durarak doğru inançlarla yaşayabiliriz. Şimdi inanç sistemimizin nasıl işlediğini iyi anlayalım. Birçok insanın farkında bile olmadığı inanç sistemi temelde üç ana kategoriye ayrılır. bir. Bilgiye dayalı inanç. Yani kişinin kendi deneyimlerinden, bilimsel verilere veya gözlemlerine dayanarak oluşturduğu inançlardır. Bu inançlar genellikle mantıksal bir temele oturur ve doğruluğu kanıtlanabilir. Örneğin düzenli çalışırsam hedeflerime ulaşabilirim inanç. iki. Kulaktan dolma inanç. Çevreden duyulan doğruluğu sorgulanmadan kabul edilen inançlardır. Çoğu zaman kişinin kendi deneyimine değil, başkalarının aktardığı bilgilere dayanır. Örneğin parası olan insanlar mutlaka daha mutludur. Tecrübeyle sabittir, yıllarca çok örneğini gördüm. Hiç öyle değil. üç. Kişiye özel inançlar. Kişiye özel inançlar bireyin kendi yaşantıları, e, duygu durumları ve içsel algıları sonucunda geliştirdiği inançlardır. Bu inançlar çoğu zaman mantıksal bir temele dayanmaz ve genellikle bireyin kişisel deneyimlerinden ya da kültürel e, öğretiler, öğretilerden etkilenir. Örneğin yedi benim uğurlu rakamımdır ya da e, bu bilekliği takarsam bana şans getiriyor gibi totemlerde diyebiliriz.
Bu üç kategoriyi anlamak inançlarımızı daha bilinçli bir şekilde değerlendirmemize yardımcı olur. Hayatımızı doğru ve sağlam bir temele oturtmak istiyorsak her zaman bilgiye dayalı inançlara öncelik vermeliyiz. Bilimsel verilerle desteklenmiş, e, deneyimlere dayanan ve mantıksal bir temele oturan inançlar hem bireysel hem de toplumsal yaşamımızda olumlu sonuçlar doğurur. Kulaktan dolma veya kişisel inançlarımız ise farkındalıkla ele alınmalı, doğruluğu sorgulanarak hayatımıza etkileri dikkatlice değerlendirilmelidir. Şunu sakın unutmayın. Doğru inançlar doğru bir yaşamın anahtarıdır. Günümüzde birçok insan kendisiyle ilgili yanlış inançlara sahip olduğu için kendine inanmıyor, özgüvensiz yaşıyor. Sen de bu konuda zorluk yaşıyorsan kendine inanarak hayatını yönet videomu daha sonra izleyebilirsin. Linki açıklama kısmında bulabilirsin. Peki, yanlış inançları doğru inançlara nasıl e, değiştirebiliriz? Doğru inançlarla nasıl değiştirebiliriz? Hani söylemiştim ya, fark etmek değişim için önemli bir adımdır. Yanlış inançlarını doğru inançlarla değiştirebilirsin. Şimdi vereceğim maddelere dikkat et. Daha sonra da tekrar bu videoyu izleyip notlarını alabilirsin. Ama bu maddeler çok önemli. bir. Bu videodaki test sonucunda fark ettiğin yanlış inançların hangi konular olduğunu ve hangi kulvara girdiğini belirle. Örnek, başkalarının benim hakkımda ne düşündükleri çok önemli inancı. Kişiye özel inanç kulvarına girer. Konuyu ve kulvarını tespit et ve yaz. iki. Bu konuları tarafsız bir bakış açısıyla bilgiye dayalı inanç kulvarı üzerinde doğru bilgilere ulaşarak yeniden sorgula ve kanıtlanmış e, doğru bilgileri bir kağıda yaz. üç. Ulaştığın doğru bilgiler üzerinden aktif eyleme geçmek için bir iş planı hazırla ve bu planı hayata geçir. dört. Yaşamındaki isteklerin doğrultusunda bilgini ve becerini daima geliştirmeye odaklan. Daima. Bu dört maddeyi hayatına katarak inançlarını doğru bilgiyle birleştirdiğinde yanlış inançlardan kurtulmuş olarak çoğu zaman mutlu ve genelde huzurlu bir yaşam sürdüğünü somut olarak görebileceksin. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, doğru bilgilerin daha çok kişiye ulaşması için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kalın.